Teselli için şeyle bitireyim. Fıstıklı nedir?
Tamam, tamam.
Fıstıklı burma.
Tamam.
Yine sağlık. Çok güzel bu. Gerçekten.
Afiyet olsun.
Hakikaten fıstık iyi olduğu için tereyağlı da çok hoşuma gitti.
Evet. Evet.
İnsan bir süre fıstık ihtiyacını bir ayda karşılar bu.
Evet.
Gerçi ben çok severim fıstık, her şey fıstık.
Evet.
Şey gayet güzel fakat şeyi çok sev. Yani hepsi güzel. Bir tanesini seç deseniz burma diyeceğim.
Evet. Burma kadayıf.
Burmayı onunla bitireceğim ben.
Yani.
Atın ölümü arpadan olsun diye küçük bir parça daha kesmenizi rica edeceğim bana ondan.
Tamam, tamam, tamam.
Sağ olun. Bu çok nefis bir şey. Çünkü dışı kıtır, içi yumuşak ya.
Evet, evet.
Bakın fıstık geliyor üç katman.
Evet.
Mis gibi. Gayet güzel. Peki yani var olan şartlarda biraz ticari yöne taviz vermekle birlikte şeyi, kaliteyi muhafaza ettiriyorsunuz.
Yani mecbursun tabii. Tabii.
Çünkü iyi malzeme kullanıyorsunuz.
Evet.
O çok önemli. İşi de biliyorsunuz muhakkak ki.
Evet, evet.
Gerek börekler,